Çuha çiçeği neden renk değiştirir? Çevresel etkenlere bağlı olarak canlının genlerinin fenotiplerinde yani dış görünüşlerinde meydana gelen fakat kalıtsal olmayan değişimleri modifikasyon olarak adlandırılır. Modifikasyonlar tamamen çevresel etkenlere bağlı olarak oluşur. Genlerin yapısında değil, tamamen genlerin işleyişinde değişikliklere neden olabilir. Çuha bitkisinin farklı renklerde çiçek açmasının nedeni maruz kaldığı sıcaklık değişimidir. Çuha çiçeklerinin beyaz renkte çiçek açması sıcaklık değerlerinin 30 ile 35 derecede, kırmızı renkte çiçek açması ise sıcaklık değerinin 15 ile 20 derecelerde olmasından kaynaklanır. Sıcaklık değerlerine göre çuha çiçeğinin farklı renklerde çiçek açması modifikasyon örneğidir. Tamamen bitkinin dış görünüşünde çevresel etkenlere bağlı olarak değişim görülebilir. Bu videoda çuha çiçeği neden renk değiştirir? Bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Umarız video sizler için yararlı olmuştur.